Gazimin sen en büyük yadigarısın bana.
Yalova'da düzenlenen törenle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlandı. on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen programa Vali Muammer Erol, Belediye Başkanı Mustafa Tutuk, Garnizon Komutanı Tuğamiral Önder Gürbüz, AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı ve Milletvekili Ahmet Büyükgümüş'ün yanı sıra il protokolü de hazır bulundu. Vali Erol törende katılımcıların bayramlarını kutladı. Erol, Cumhuriyet'in ilanının Türk milletinin şanlı tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birisi olduğunu belirtti.
Cumhuriyet, milletimizin birlik ve bütünlüğümüzden, bağımsızlık ve hürriyetinden asla taviz vermeyeceğinin ifadesidir. Cumhuriyet, milletimizin çağdaş dünyada hak ettiği yeri alma kararlılığının göstergesidir. Cumhuriyet, birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğimizde imkansız denileni başardığımızın kanıtıdır. Türk insanı, Cumhuriyet sayesinde tebaa olmaktan çıkıp vatandaş haline geldiğinin, devletin tek ve gerçek sahibi olduğunun idraki içerisindedir. Demokratik, laik ve sosyal cumhuriyet ve onun kazanımları ırk, dil, din, inanç, cinsiyet farkı gözetmeksizin her Türk vatandaşının ortak varlığıdır.
Erol, Ermenistan'la savaş halinde olan Azerbaycanlı kardeşlerimiz için de zafer diledi. Tören, Vali Erol'un bayram nedeniyle düzenlenen çeşitli yarışmalarda dereceye giren sporculara madalyalarını takdim etmesiyle sona erdi.